Merhabalar, Doktor Şule Esatağaoğlu, ben kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bugün daha çok HPV virüsü ve bunu önlediğini düşündüğümüz aşılar hakkında konuşacağız. HPV, Human Papilloma Virüs adı üstünde bir virüs. Bu virüsün kadın hastalıklarındaki iki tane karşılığı var. Birincisi genital bölgede, özellikle dış bölgede oluşturduğu sihirler. Diğeri de rahim ağzı kanseri yapabiliyor olması. HPV virüsü düşük riskli ve yüksek riskli diye ikiye ayırıyoruz HPV virüslerini. Bunların düşük risklileri daha çok genital sihir dediğimiz alt bölgede oluşan sihirleri oluştururken yüksek riskli olan grubu rahim ağzı kanseri yapan türler oluyor. Bu türler içerisinde de en sık karşılaştığımız tip 16 ve 18 HPV virüsü, HPV demek daha doğrusu. Bizim kadın sağlığı açısından en çok bizi ilgilendiren tarafı rahim ağzı kanseri yapıyor oluşu. Onun için bundan korunma ya da takip ve taramalar yaparak bu kansere giden yolda hastaları yakalayıp tedavisini yapmak üzerine oluşturduğumuz bazı modellemeler, algoritmalar var ve de faydalandığımız aşılar var. HPV cinsel ilişkiyle bulaşır. Cinsel ilişkinin sadece penisin vajinaya girmesi değil, ciltten cilde temasla da olduğunu biliyoruz. Yani genital bölgenin diğer genital bölgenin cildiyle bir araya gelmesi dahi yeterlidir. Tabii ki penisin vajinaya penetre olduğu, yani bildiğimiz anlamda cinsel ilişki en sık bulaşma yolu. Ama diğer cinsel prosedürler, yani oral ve anal ilişkiden de HPV virüsü bulaşır. Oral yolla bulaşan daha çok gırtlakta sihir oluşumu, nadir de olsa gırtlak kanserine sebep olabiliyor. Anal bölgeden olan da anal cilt etrafındaki ciltte sihirlerin oluşmasına sebep oluyor. HPV'yi erkeklerde sadece sihir oluşmuşsa ve biz bu sihirleri çıkartıp laboratuvarda test edebiliyorsak anlayabiliyoruz. Onun dışında erkeklerde tarama ya da bu hastalığı taşıyıp taşımadıklarını anlamanın başka bir yolu, yöntemi yok. Onun için erkeklere yönelik bir tarama prosedürü yok. Şöyle de bir durum var ki erkeklerde daha nadiren kanser ve daha nadiren lezyon oluşturduğu için de erkeklere yönelik çok fazla bilindik ya da tavsiye edilen bir tarama ya da korunma metodu yok. Önceliği biz bu konuda her zaman kadınlara veriyoruz. Çünkü kadınlarda daha büyük sıklıkta kanser ve siğil oluşumuna sebep oluyor. O yüzden kadın erkek arasında böyle bir farklılık, yani istatistiksel farklılık var aslında. Sıfır değil erkeklerdeki. Onun için aşılama prosedürlerine eğer ki ülkenin finansal durumu ya da kişinin finansal durumu yeterliyse erkeklere de aşılanmayı öneriyoruz biz. Ama tek bulaşma yolu var, o da cinsel ilişki. Bu konudaki gene halk arasındaki tuvaletten işte ya da bir yere oturmakla bir dış etkenle bulaşması neredeyse bizim hiç düşünmediğimiz bir yol. Kadınlar bu işi anlasalar da anlamasalar da artık tarama prosedürleri geliştirdik. Kadınlar çünkü rahim ağzı kanseri oluncaya kadar, hatta kanserin belki de ilk evresinden de sonra bazı şeyleri görmeye başlıyorlar kendilerinde. Biz o vakite gelinceye kadar bunu kanser öncesi dönemde yakalamak için tarama testleri geliştiriyoruz. Bu çok uzun yıllardır bilinen rahim ağzına alınan sürüntü pap smear testiyle anlıyorduk. Şimdi artık bunun yerine virüsün kendisini taramayı uygun buluyoruz. Kadınlarda biz virüsün rahim ağzı kanserlerinin %98'inden bu virüsün sorumlu olduğunu bildiğimiz için artık tıp daha çok bunların erken dönem tespiti, hatta hastaların kanser hiç olmamaları, kanser öncesi lezyonlara dahi yakalanmamaları üzerine kurulu. Şimdi virüs konusunda halk arasında özellikle ya da bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi bundan nasıl kaçınmalıyız? Ya da partnerim de var, ben bir daha onunla bir araya gelmesem mi? Ya da ben erkek taşıyıp taşımadığını nereden bileceğim gibi. Artık bunlar birazcık şeyden çıkmalı, gündemden çıkmalı. Çünkü toplumda o kadar yaygın ki tahmin edilen yaygınlık %80'lerde. O zaman biz her türlü cinsel ilişkiyi yasaklamalıyız ya da kimse kimseyle beraber olmamalı. Neredeyse bu noktaya geliyor. Ama burada sakin kalmak ve düzenli taramaları yaptırmak, tabii ki de daha çok tavsiye ettiğimiz daha çocukluk çağlarında aşıları yaptırmak çözümdür. Yoksa bütün cinsel birlikteliği toplumda ortadan kaldırmaya vardırıyoruz işi. Böyle bir tarafa geçmemek, bu konuyu çok da fazla sorgulamamak gerekiyor. Biz şunu biliyoruz ki biz kendimizi HPV pozitif kabul etmeliyiz. Bunun var olup olmadığını tespit etme yoluna gitmemiz lazım. Yoksa şüphelenmekle çözebileceğimiz işler değil bunlar. Kar zarara bakalım burada. Şimdi biz bu virüsü kaçınılmaz şekilde almışız. Bunun hastalık yaptığını biliyoruz. Bizim oluşturduğumuz antikorlar bu virüsü aldıktan ya da hastalık yaptıktan sonra koruyuculuğu çok çok düşük. Bizim istediğimiz şey bu antikor sayısını bu virüsle karşılaşmadan önce yüksek tutmak ki bu virüsü aldığı zaman doğrudan bu virüsü vücuttan atabilsin. Bu virüsü alıp da rahim ağzı hücrelerine bağlandıktan sonra burada bir mutasyon tetikledikten sonra burada bir hastalığı oluşturduktan sonra aşıyı yapmak o duruma karşı bir fayda sağlamaz. O yüzden sürekli söylediğimiz şey bu virüs maruziyetinden önce aşı yapmak. Yani virüsü aldım, diğer türlere karşı koruyor mu bir Antikor oluşurdu. O böyle bir dünyası yok bu HPV'nin ya da bu hastalığın. Bunu aldınız ama diğer türler için de korunmanız gerekir anlamına geliyor daha çok. Şu var, HPV aşıları konusunda tedavi edici tarafı var mı diye soruluyorsa bu da bizim aramızda konuştuğumuz bir konu. Evet, bununla da ilgili tam net ölçülebilen bir çalışma yok ama izlenmiş vakalarda evet tedavi de yapabildiğini düşündürten bulgular var. Evet, yani bu kişi yüksek riskli HPV'si var. Biz bunu aşıladık, antikor oluşturduk, bu hastalığı vücuttan atabiliyor mu ya da takiplerde daha mı az kanser oluyor bu hastalar diye yapılmış bazı çalışmalar var. Çok netlik olmasa da tedavi edici tarafında da işe yaradığı söyleniyor ama çok net değil. Biz aşıları daha çok tedavi değil de korunma amaçlı tarafında hala konuşmaya devam ediyoruz. Böyle bir spekülasyon var. Bilimsel tarafta bir spekülasyon var. Evet, ama inşallah da böyle bir şey vardır. Tedavi edicidir de. Biz artı bir daha fayda sağlıyoruzdur ama buna güvenilmez. Ben bu virüsü aldım, bunu bu aşıyla nasıl olsa tedavi edebilirim. Takibe de gitmeme gerek yok ya da bu konuda hayat boyu bana başıma bir şey gelmez diye kişi düşünmemeli. Takiplere devam etmeli.